Yüzünde bir korku var. <laughs> Efekt Allah.
Bırak. Gevşek.
<laughs> Hayatı kaydı çocuğun.
Şöyle ha.
Çok korkutucu ya.
Bırak.
Çok tehlikeli bir şey ya.
Bak bak abi ama bu böyle yap. <laughs> Dayı kayropraktik mertebesine çıktı. Abi senin son...
Zorluyor gibi boynu değil mi ya?
Sen... <laughs> Çocuğu bir sal... Hani bir, bir ya, ya, ya rahatlat önce bir yumuşat. <laughs> Dövüyormuş gibi bak. Baksana çocuğa.
Bırak. Basıyorsun ya.
Amına koyayım. Ben burayı son kavgada yaptım amına koyayım. Hassiktir ya.
Bırak. Kasıyorsun ya. Derin nefes al, derin nefes al, derin nefes
Amına koyayım ya. O aslında orada siz misiniz lan video çeken amına koyayım.
al.
Of.
Benden bu kadar.
Ay.
Abi elin ağırmış ya. Vallahi.
Ya elim ağır değil, otur sen kalkma. Bana kimse diyemez elin ağır diye.
Vallahi güçlüymüşsün ya.
Bu kolonya elinde dağıt,
Kör oldum. Abi ne sıkıyorsun Allah size? Abi, abi ne sıkıyorsun çocuğu?
gözüne gitmesin ha.
Ay. Of, hiç bu kadar güleceğim yoktu ya. Amonyak verdi amına koyayım canlansın diye.
Hamile.
Uf, vallahi bir kalkayım mı?